Denkleminin kökleri toplamı kaçtır? Eşitliğe baktığımızda her iki tarafta x eksi 4'leri görüyoruz. Böylece x eksi 4'ün 0 olması durumunda eşitlik sağlanacaktır. Şöyle ki x eksi 4 0 olursa 0 ile bir sayının çarpımı 0 olur. Böylece eşitliğin sol tarafı 0 olmuş olur. Aynı şekilde burada x eksi 4 0 olursa 0 ile bir şeyin çarpımı 0 olacağından bir sayının eşitliğin sağ tarafı da 0 olur. Böylece 0 eşittir 0'dan eşitlik sağlanmış olur. Ve yine eşitliğin her iki tarafında x artı 2'leri görüyoruz. Böylece aynı düşünceyle x artı 2'nin 0 olması durumunda yine eşitlik sağlanacaktır. Böylece az önce ifade ettiğimiz gibi 0 ile diğer sayıların çarpımı 0 olacak. Ve eşitliğin sağ tarafında yine 0 ile bir sayının çarpımı 0 olacağından eşitliğin her iki tarafı da 0 olduğu için eşitlik sağlanmış olacak. O halde belirttiğimiz gibi x artı 2'nin 0 olması durumunda da eşitlik sağlanıyor. Yani denklem sağlanıyor. Eşitliğin sağlandığı üçüncü ve son durumda buraya çarpı 1 yazarsak 2x artı 3'ün 1'e eşit olması durumu. Böylece 2x artı 3 1'e eşit olursa x eksi 4 x eksi 4'e eşit. X artı 2 x artı 2'ye eşit. 2x artı 3 de 1'e eşit olursa eşitliğin sol tarafındaki 3 sayı sağ tarafındaki 3 sayı ile aynı olur ve böylece yine eşitlik sağlanmış olur. Şimdi bu denklemleri çözerek denklemin köklerini elde edersek buradan x eşittir 4, buradan x eşittir eksi 2 ve buradan x eşittir eksi 1 elde ediyoruz. O halde denklemin kökleri toplamı da 4 artı eksi 2 artı eksi 1'den 1 olur. Denkleminin kökleri çarpımı kaçtır? Eşitliğin her iki tarafında eksi 1 bölü x artı 1, eksi 1 bölü x artı 1 görüyoruz. Bunları sadeleştirebiliriz. Böylece x kare eşittir 9 kalır ki buradan da x eşittir 3 veya x eşittir eksi 3 olduğunu biliyoruz. Böylece denklemin köklerini 3 ve eksi 3 olarak elde etmiş olduk. O halde denklemin kökleri çarpımı 3 çarpı eksi 3'ten eksi 9 olur. Burada elde ettiğimiz 3 ve eksi 3 değerlerinin burada paydayı 0 yapmadığına dikkat edelim. Paydayı 0 yapan değerleri çözüm kümesine alamayacağımızı biliyoruz.
Denklemini sağlayan kaç farklı x gerçek sayısı vardır? Denkleme baktığımızda burada ve burada x kare eksi 2'yi görüyoruz. X kare eksi 2'ye yeni bir isim verirsek a dersek ve denklemi buna göre yeniden yazarsak a kare eksi 5a artı 6 eşittir 0 olur. İfadeyi çarpanlarına ayırırsak artı 6'yı eksi 2 ile eksi 3'ün çarpımı olarak düşündüğümüzde ve topladığımızda eksi 5'e ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi a eksi 2 çarpı a eksi 3 olarak yazabiliriz. Ve buradan da bu denklemi sağlayan a değerlerini 2 ve 3 olarak elde ederiz. Neye a demiştik? X kare eksi 2'ye. O halde x kare eksi 2 eşittir 2. Buradan da x kare eksi 2 eşittir 3 elde ederiz. Buradan x kare eşittir 4. Buradan x kare eşittir 5. Buradan x eşittir 2 veya eksi 2 olur. Buradan da x eşittir artı kök 5 veya eksi kök 5 olur. Böylece artı 2, eksi 2, artı kök 5 ve eksi kök 5 olmak üzere denklemi sağlayan 4 farklı x gerçek sayısı olduğunu elde etmiş olduk. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Payda eşitlersek x karede payda eşitleyebiliriz. Burayı da x kare ile genişletelim. Böylece 12 eksi 8x artı x kare bölü payda x kare eşittir 0. Buradan da bir kesirin değerinin 0 olması için üst tarafın 0 eşit olması gerektiğini ve alt tarafında 0'dan farklı olması gerektiğini biliyoruz. Böylece üst tarafı 0'a eşitlersek önce x kareyi yazdık, sonra eksi 8x'i artı 12 eşittir 0. Bu ifadeyi de çarpanlarına ayırırsak artı 12'yi eksi 6 ile eksi 2'nin çarpımı olarak düşündüğümüzde ve topladığımızda eksi 8'e ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi x eksi 6 çarpı x eksi 2 olarak yazabiliriz. Buradan da denklemi sağlayan x değerlerini 6 ve 2 olarak elde etmiş oluyoruz. Bu değerlerin burada paydayı 0 yapmadığına dikkat edelim. Böylece denklemin çözüm kümesi 6 ve 2'den oluşur.
Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada 4'ün yerine 2'nin karesi yazabiliriz. Üzeri x eksi 2 üzeri x artı 2'yi de 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2 olarak yazabiliriz. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsak yeniden x artı 2 elde edebiliriz. 32'yi de eşitliğin sol tarafına aldık. Eksi 32 eşittir 0. Burada üstlerin yerlerini değiştirebileceğimizi biliyoruz. Böylece 2 üzeri x üzeri 2 şeklinde yazabiliriz. 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi 4 eksi 32 eşittir 0 oldu. Böylece hem burada hem de burada 2 üzeri x'i görüyoruz. 2 üzeri x'e yeni bir isim verirsek a dersek ve denklemi buna göre yeniden yazacak olursak buralara a dediğimizde böylece a kare eksi 4a eksi 32 eşittir 0 olur. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsak eksi 32'yi eksi 8 ile artı 4'ün çarpımı olarak düşündüğümüzde ve topladığımızda eksi 4'e ulaşıyoruz. O halde ifadeyi a eksi 8 çarpı a artı 4 olarak çarpanlarına ayırabiliriz. Buradan da denklemi sağlayan a değerlerini 8 ve eksi 4 olarak elde ederiz. Neye a demiştik? 2 üzeri x'e. O halde 2 üzeri x eşittir 8. 2 üzeri x eşittir eksi 4 oldu. 2 pozitif bir sayı ve pozitif sayıların bütün kuvvetlerinin pozitif olacağını biliyoruz. Böylece 2 üzeri x eksi 4 olamaz. Ve 2'nin 3. kuvvetinin 8 olduğunu biliyoruz. Böylece bu denklemi sağlayan x değeri de 3'tür. O halde denklemi sağlayan tek değer olarak 3'ü elde etmiş olduk. Denkleminin gerçek köklerinin toplamı kaçtır? Mutlak değer a eşittir b biçiminde bir denklemde a eşittir b veya a eşittir eksi b'dir. Ve ayrıca burada b'nin mutlak değerin sonucu olması itibariyle sıfırdan büyük veya eşit olması gerektiğine de dikkat etmeliyiz. B büyük veya eşit 0 olmalı. O halde burada x artı 6 eşittir x kare veya x artı 6 eşittir eksi x kare olur. Ayrıca belirttiğimiz gibi x kare mutlak değerin sonucu olduğu için sıfırdan büyük veya eşit olmalı ki x karenin zaten sıfırdan büyük veya eşit olduğunu biliyoruz. Bir sayının karesi sıfır veya pozitiftir. Dolayısıyla bu kısım sağlandığı için incelememizi gerektiren bir durum yok. Buradaki iki denklemi çözerek denklemin köklerini elde etmeye çalışalım. X ve 6'yı karşıya gönderirsek burada 0 eşittir x kare eksi x eksi 6 olur. İfadeyi çarpanlarına ayırırsak eksi 6'yı eksi 3 ile artı 2'nin çarpımı olarak düşündüğümüzde ve topladığımızda Eksi 1'e ulaşıyoruz. O halde ifadeyi x eksi 3 çarpı x artı 2 olarak yazabiliriz. Buradan da x eşittir 3 ve x eşittir eksi 2 köklerini elde etmiş oluyoruz. Burada eksi x kareye sol tarafı alırsak x kare artı x artı 6 eşittir 0 olur ki kolayca çarpanlarına ayıramadığımız bu ifadede diskriminanta baktığımızda b kare eksi 4ac'den b x'in katsayısı 1, 1'in karesi eksi 4 çarpı x karenin katsayısı 1 çarpı c 6 ve böylece 1 eksi 24'ten diskriminantın eksi 23 yani negatif olduğunu elde ediyoruz ki bu da bize bu denklemin reel köklerinin olmadığını anlatıyor. Böylece 3 ve eksi 2 olmak üzere iki tane gerçek kök, reel kök elde etmiş olduk. O halde bu gerçek köklerin toplamı da 3 artı eksi 2'den 1 olur. Denklemini sağlayan x gerçek sayılarının toplamı kaçtır? Verilen denklemde eşitliğin her iki tarafının karesini alırsak böylece eşitliğin sol tarafında karekökü kaldırmış oluruz. 3x kare artı 8x eksi 3 eşittir. Burada x artı 3'ün karesini açarsak x kare artı 6x artı 9. Sağdaki bütün terimleri sol tarafa alırsak 2x kare artı 2x eksi 12 eşittir 0. Denklemi 2 ile sadeleştirirsek x kare artı x eksi 6 eşittir 0 oldu. İfadeyi çarpanlarına ayırırsak eksi 6'yı artı 3 ile eksi 2'nin çarpımı olarak düşündüğümüzde ve topladığımızda artı 1'e ulaşıyoruz. O halde ifadeyi x artı 3 çarpı x eksi 2 olarak yazabiliriz. Buradan da x eşittir eksi 3 ve x eşittir 2 elde ederiz. Bir denklemi eşitliğin her iki tarafının karesini alarak çözmüşsek elde ettiğimiz köklerin denklemi sağlayıp sağlamadığını kontrol etmeliyiz. Burada da kontrolümüzü yapalım. X eşittir eksi 3 için denklemi sağlayıp sağlamadığına bakalım. X yerine eksi 3 yazacağız. Böylece burada eksi 3'ün karesi 9. 9 çarpı 3 27. Karekök içerisinde 27. Artı 8 çarpı eksi 3 eksi 24. Ve burada eksi 3 var. Eşitliğin diğer tarafına bakalım. Eşit olacak mı diye bakıyoruz. Burada da x yerine eksi 3 yazarsak eksi 3 artı 3. Böylece karekökün içerisi 27 eksi 27'den 0 oldu.
Eşitliğin sağ tarafı da eksi 3 artı 3'ten 0 oldu ki 0'ın karekökü 0 olduğuna göre 0 eşittir 0'dan eşitliğin sağlandığını görüyoruz. O halde x eşittir eksi 3 denklemin bir köküdür. Şimdi x eşittir 2'ye bakalım. X gördüğümüz yerlere şimdi 2 yazacağız. 2'nin karesi 4, 4 çarpı 3 12 artı 8 çarpı 2 16 eksi 3 eşit olacak mı? 2 artı 3'e. 16 artı 12 28, 3 çıkardık 25 ve 25'in karekökü 5 olur. Eşitliğin sağ tarafı da 2 artı 3'ten 5 olduğuna göre 5 eşittir 5'ten eşitlik sağlanmış oldu. O halde x eşittir 2 de denklemin bir köküdür. Böylece denklemi sağlayan x gerçek sayılarının toplamı eksi 3 artı 2'den eksi 1 olur. Denkleminin pozitif köklerinin toplamı kaçtır? İlk iki terimi x kare parantezine alabiliriz. Böylece x eksi 2 olur. Bu iki terimi de eksi 4 parantezine almak istiyoruz. Böylece yine x eksi 2 olur. Böylece x eksi 2'ler ortak olmuş oldu. O halde ifadeyi x eksi 2 parantezine alırsak x kare eksi 4 olur. Eşittir 0. Buradan her iki çarpanı da ayrı ayrı 0 eşitlersek buradan x eşittir 2 elde ederiz. Buradan x kare eksi 4'ü 0 eşitlediğimizde x kare eşittir 4. Buradan da x eşittir 2 veya x eşittir eksi 2 elde ederiz. Böylece denklemin köklerini 2, 2 ve eksi 2 olarak elde etmiş oluyoruz. Bizden pozitif köklerin toplamı istendiği için 2 ve 2'yi alıyoruz. Böylece 2 artı 2'den kökler toplamı 4 oluyor.